Merhaba arkadaşlar. Oğlum böyle balık getirdi bugün. Akşam gelirken bayram hediyesini de vermiş patronu. Çok teşekkür ederim. Ne güzel oldu. Mutlu mutlu olduk arkadaşlarım. Allah cümleye versin. Bize de hayırlı, nasipli, kısmetli yedirmeyi nasip etsin. Amin inşallah. Böyle arkadaşlar löpet. Bu, bu balık orada sonuna yetiştim anne diyor. Bayağı diyor çok aldı herkes diyor. En az ben aldım yapıyor. Aman annem dedim yeter dedim, kaç kişiyiz sanki dedim. O da öyle, ben de öyle dedim zaten diyor. Yeter dedim diyor. Bedavaya vermişler arkadaşlar. Oradaki balıkçılar. Emeklerinize sağlık, çok teşekkür ederim. Buradan beni seyreden olursa. Allah bereketini artırsın. Rastgele. Bak ne güzel bizler de sebepleniyoruz. Hediye etmişler. Çalıştığı yerden. Ama yine yandı bu. Ne oluyor be? Allah Allah. Kapatıyorum diyorum, yanıyor arkadaşlar fırın. Fırında börek vardı oğlana. Kıymalı börekten buzluğa atmıştım, onu koydum. Bir de çöreklerim vardı, iki tane de ondan. Bir de çay yapıyorum arkadaşlar. Bunu da temizleyeyim de gayrı. Yarın yeriz. Yarın Yavuz'um da gelecek herhalde. Feridem de gelir inşallah. Onlar da bugün temizlik yaptılar arkadaşlar evlerine. Tatiller ya. Güzel yeriz, Feridem'le yaparız bunları. Feridem güzel kızartır bunları. Mis gibi. Yağda kızartsın annen demişler. Bu yağda kızarır demişler. Löpet arkadaşlar. Hiç kılçığı mılçığı yok. Alıyorum aynı hamsi, hamsi gibi temizliyorum. Eskiden biz Koçhisar'da yanmıyor değil mi şu? Yanmıyor. Eskiden biz Koçhisar'da arkadaşlar. Cumartesi oldu mu? Karadeniz balığı gelirdi, hamsisi. Almayan ev olmaz gibiydi. Koçhisar'ımız mis gibi her cumartesi hamsi kokardı. Aynı onun gibi, oh mis gibi. Balığa doyacağız artık arkadaşlarım oğlumun sayesinde. Ee, Allah korusun. Kurban olsun annesi. Çok şükür arkadaşlar. Emek verdiysek de faydaları çok güzel. Çok memnunum evlatlarımdan. Anneler de memnun, babalar da memnun. Hemen babasının harçlığını verdi arkadaşlar. Al baba dedi, bu senin dedi. Böyle bir güzel tek tek de yıkarım çeşmenin altında arkadaşlar bunu. Lavabonun altında yıkarım. Şu yanmıyor değil mi? Yanmaz. Ondan sonra bunu ikiye ayırırım, buzluğa atarım. Ama yarın pişireceksem bayramda mı yapsam ki gelenlere? Vallahi bayramda gelenlere gidenlere yapayım ben bunu. Hazır yemek. De. Yarın içinde biraz ayırabilirim canım. İkişer tane. He, ayırabilirim. İkişer tane anca gelir. Salatayla ekmek arası yaparız. Kocaman dünya kadar. Hmm. Çok tazelermiş. Bugün, bugün tutmuşlar. Nasıl belli? Canım benim, canım, canım. Emeklerinize sağlık. Çok teşekkür ederiz kardeşlerim. Antalya dedim ya arkadaşlar, çok güzel bir şehir. Öyle güzel bir şehir ki. Betli bereketli. Her şey güzel, bolluk içinde. Tabii çalışması da güzel, çalışırsan o da güzel. Allah çalışanların emeğini zayi etmesin arkadaşlar. Emek bu, biliyor musun? Hepsi emek. Emeğin olmasa nereden gelecek sana? Sabahın köründe gidiyor yavrum her gün. Güle güle gitsin. Yolu açık olsun. Arkasından çok dua ederim arkadaşlar. Altımızdaki çocuk da onun arkasından gider, onu da ederim. Sabahın köründe gidiyor çocuklar. Daha başka gidenler de vardır da ben bilmiyorum. Bunları biliyorum tek. Asansör çalışıyor ya, iniyor, iniyor, çıkıyor.
Benim oğlan gider, altımdaki çocuk gider. Altımdaki komşumun çocuğu gider. O da çalışıyor arkadaşlar. Daha başkaları da gidiyor galiba. Çünkü çok giden olur. Kadınlı kızlı eskiden daha çok çalışıyorlardı arkadaşlar. Şimdi o kadar çalışan kalmadı. İş yeri pek çoktu eskiden. İş yerleri çoktu. Şuradaki seralarda arkadaşlar hep e, kadınlarımız çalışırdı. O kadar güzel çalışırlardı ki. Şunları alayım. Şu çayımı da demleyeyim. Çok güzel yıkayacağım onları ben. Çayımı demleyeyim. Her akşam çok aç gelir arkadaşlar. Bugün de böyle olsun. Yemeğim hazır olur her zaman. Bugün de böyle hazırlık yaptım. Bugün çünkü hem tatlımı yaptım hem böreğimi yaptım bayramlık arkadaşlar. Ona uğraştığım için yemek yapmadım. Bugün ilk defa yemek yapmadım arkadaşlar. Biraz da temizlik yaptım.
Yalnız yarın hepten temizlik yapacağım. Soğuk suyu vereyim de bir şey alayım şöyle. Oh, mis gibi balık vallahi. Hmm. Bunu iyice suyunu süzdüreyim arkadaşlarım. Bir su daha alayım. O kadar taze ki dağılacak diye korkuyorum. O kadar güzel. Aynı hamsinin bir çeşidi, adı nedir bilmem de. Yiğitim de pek anlamaz balıktan. Anne diyor hiç kılçığı yokmuş diyor, öyle dediler abiler diyor. Çağırmışlar vermişler arkadaşlar. Yatta mühendislik yapıyor. Elektrik elektrik mühendisi. Yatın bütün elektrik işlerini döşüyorlar. Alttan tut yukarıya kadar arkadaşlar. Projesini çiziyor, yat projesini. Artık hepsini yapar. Hı. Profesyonelleşiyor. Bir de şöyle suyu soğuk suyun altına tutayım. Hı. Ay ben bunları kediye göndereyim bayram amcalarıyla. Bak hele nasıl güzel. Yemezler mi? Yerler vallahi benim kedilerim. Nasıl güzel yerler. Bak bunu yerler ha. Ağızları bir şeyi beğenmiyor ama bunu bir güzel poşete doldurayım ben. Bayram amcalarıyla göndereyim. İyi akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar. Bize de afiyet olsun. Çayım da demleniyor. Bir güzel böreklerim de ısındı.
Çayımızı da içelim. Biz de içeceğiz bayramla. Bitirdim bitirdim. Bu kedileri hazırladım Bayram amcası. Bunu götür. Al götür Bayram amcası kuzularımı.
Ne çabuk götür bitirdim lan.
Çağır pis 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 de hepsi gelir.
Zaten geliyorlar.
Ama uygun bir yere koy, yönetici kızmasın Bayramcığım. Aç bir güzel arasını. Poşetten boğulurlar bak, düzgün aç. Kıvır aşağıya şöyle.
Dökerim ben ya.
Ha dök daha iyi de düzgün bir şeye dök. İyi akşamlar canlarım. Hoşça kalın.